Muhterem Müslümanlar, bir de Peygamber Zişan Efendimiz altı yedi yaşlarında Kabe-i Muazzama tamir edildi. Hacerül Esved yerine konacak. Mekke-i Mükerreme'de ve etrafında dört büyük kabile ihtilaf ettiler. O diyor bu şeref bizim, o diyor bu şeref bizim. Hacerül Esved'i biz yerine koyacağız. Daha büyük asil kabileyiz. O biri diyor biz yerine koyacağız. Dört Arap kabaili arasında bayağı neredeyse kılıçlar çekilecek haramı ilahide. Çok ciddi ihtilaf çıkacak. Aralarında şöyle bir anlaşmaya vardılar. Safa kapısından şimdi kim girerse onu hakem tayin edelim. O ne derse olsun mu? Olsun dediler. Bakıyorlar ki ilk giren Cenab-ı Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yedi yaşında. yedi yaşında muhterem Müslümanlar. Bütün kabile reisi olan ileri gelenler, Mekke'nin ileri gelenleri Hâzâ huve Muhammedül Emin. Muhammedül Emin geldi, onun hükmüne razıyız dediler. Hacerül Esved'in konuş, konma yaşı biraz daha büyük tabii Peygamber Efendimiz. Geldiler, buyurdular ki bir kabut bezi serin, serdiler. Hacerül Esved'i üzerine koyun, koydular. Dört kabilenin reisi bu çadır bezinin, kabut bezinin dört ucundan tutsunlar. Dört kabile reisi çadır bezinin dört ucundan tuttular. Getirin bakayım yerine kadar. Tam Hacer-ül Esved'in konacağı yere kadar dört kabile reisi beraber getirdiler. Nur yumağı elleriyle Hacer-ül Esved'i şöyle yerine yerleştiriverdiler. Razı mısınız? Razıyız ya Muhammed. Ya, ya.